Çağlar Ökten ile ani bir şekilde evlilik kararı alan Seda Sayan'dan kötü haber geldi. Sayan'ın Çağlar Ökten ile yollarını ayırmak üzere olduğu iddia edildi. Başarılı ismin hayranları ise bu haber karşısında hayal kırıklığına uğradıklarını söyledi. Seda Sayan yaşadığı evlilikler ve aşklarla gündemden düşmüyor. Yaptığı programlar ve şarkıların önüne geçen bu aşklara Sayan, geçtiğimiz yıl bir yenisini eklemişti. Birlikte program yaptığı Çağlar Ökten ile aşk yaşadığını duyuran Seda Sayan, kısa bir süre sonra bu aşkını da evliliğe götürdü. Gençlere yaşadığı aşklardan dolayı tecrübelerini anlatan Sayan, sevgililik döneminden ziyade evliliğe gitmenin daha doğru olduğunu söylüyor. Yaz aylarında hem kaynanası hem de eşiyle tatilde görüntülenen Sayan, bu aşkın tam sürat devam ettiğini her fırsatta dile getirdi. Ancak bu büyük aşka nazar değmiş gibi duruyor. Seda Sayan'ın büyük aşkı Çağlar Ökten ile arasının bozuk olduğuna dair haberler sosyal medyada dolaşmaya başladı. Seda Sayan'ın hayranları sosyal medyada gördükleri bu haberler karşısında ise neye uğradığını şaşırdı. Son dakika dedikodu, Seda Sayan 7. Kocasıyla da boşanıyor mu? Ekranların tanınan yüzü Seda Sayan, ortaya atılan dedikodulara göre 7. kocası Çağlar Ökten ile boşanma hazırlığında. Evlilikleri ile sık sık gündeme gelen Seda Sayan, 7. evliliğini Çağlar Ökten ile yapmıştı.